Kız okuldaki ilk gününe geç kalır ve güvenlik görevlisi ona ceza olarak girişte ayakta durmasını söyler. Tam o sırada bir sıra lüks araba durur ve arabalardan birinden geç kalmış bir oğlan iner. Ancak güvenlik görevlisi onu durdurmaz. Kız aceleyle oğlanı durdurur. Oğlanın oldukça güçlü biri gibi göründüğünü fark eden kız ona kendisini içeri götürmesi için yalvarır. Güvenlik görevlisi kızı tekrar durdurmak ister. Fakat oğlan görevliye soğuk bir bakış atınca görevli daha fazla karşı koymaya cesaret edemez. Kız ona komik bir yüz ifadesi yaparak görevlinin bakışları altında okula girer. Kız sınıfa temkinli bir şekilde girer. Kendini tanıtma sırası ona geldiğinde en büyük hobisinin aynaya bakıp kendine şaka yapmak olduğunu söyler. Bu söz tüm sınıfın kahkahalara boğulmasına neden olur. Öğretmenin yerleştirmesiyle o güçlü görünen oğlanın yanına oturur. Ders kitabını açtığı anda içinden bir kurbağa zıplar. Kız çok korkar. Oğlan kibarca özür diler ve bunun onun deney örneği olduğunu açıklar. Kız kurbağaya merakla bakar. Oğlan hayvanları parçalamayı sevdiğini söyleyerek onu kızdırır. Kız ise hiç korkmaz ve küçük hayvanları parçalamanın sıkıcı olduğunu, isterse bir kara ayıyı parçalayabileceğini söyler. Bu sevimli kız oğlanın ilgisini çeker. Öğle yemeği vakti çabucak gelir. Kız bir anda 20 kase noodle sipariş ederek herkesi tekrar şaşkına uğratır. Görevli ondan ödeme isteyince kız bir an duraksar. Çünkü parasını getirmeyi unuttuğunu fark eder. Oğlan ona yardım etmek ister. Fakat tam o sırada okulun kabadayısı kıza doğru yürür. Tüm öğrenciler korku dolu gözlerle ona bakarken kız kabadayıya küçümseyen bir bakış atar ve ondan borç para isteyerek yemek parası ister. Peki kız bundan sonra nasıl deneyimler yaşar?